Herkese merhabalar. Yeniden sizlerleyim. Neredeyiz? Tabii ki Şahinkaya Eğitim Kurumları Hexagon Gastronomi Atölyesi, Atölyesi'ndeyiz. Bugün e, herkesin çok sevdiği, ülkemizin yaklaşık yüzde doksan yedi doksan sekizinin beslenme kültürünü tamamlayan e, kırmızı et e, çekimindeyiz. Kırmızı et yapacağız. Izgara e, antrikot yapacağız. Izgara dediğime bakmayın, bir mühürleme tekniğiyle, etin en doğru pişirme tekniğiyle sizlerleyim bugün. Ee, şöyle bir parça, yaklaşık üç yüz üç yüz elli gram kadar bir porsiyon hesapladığım, e, bir antrikot parçam var. E, onu bir önce bir, e, yağla ıslatacağız. iki üç dakika kadar dinlendireceğiz. Daha sonra mühürleme ile işleme başlayacağız. Hemen çok kısa bir bilgi, e, sizlere. Türkiye, e, biliyorsunuz dünyada kırmızı etle en çok beslenen ülkelerde ilk beşinci sırada. Fakat B on iki eksikliğinde maalesef, e, ülkemiz dünyada birinci sırada. Bunun sebeplerinden biri, e, yüzde doksan yedi doksan sekiz nüfusumuzun kırmızı etle beslenmesine rağmen kırmızı eti yanlış işlememizden kaynaklanıyor. E, hemen, e, yine kısa birkaç bilgi vereyim. Eti biliyorsunuz evde marine ederken ya da, e, bazı restoranlarda, e, deneysel tekniklerden bir haber çalışan meslektaşlarım da bunlara dahil. E, ne acıdır ki fermentasyon geçirmiş bütün ürünlerle etleri marine ediyoruz. Bunlar neler? Yoğurt, e, sirke, şarap sirkesi, kırmızı şarap vesaire gibi, e, ürünlerle kırmızı eti asla marine edemeyiz. Neden? E, probiyotik değerleri çok yüksek olduğu için fermentasyon geçirmiş ürünlerin etteki probiyotiklerle maalesef çarpışıyorlar ve ikisi de birbirini imha ediyorlar. Biz de sadece mide torbamızı doldurmuş oluyoruz. Bunu engellemek için etimizi sadece zeytinyağıyla marine ediyoruz. Daha doğrusu ıslatıyoruz. Yani zeytinyağıyla ıslatıyoruz. Daha sonra buna aroma katmak istiyorsak yine tane karabiber, e, ile marinasyon işlemini tamamlıyoruz. Aroma katmak için de defne yaprağı kullanabiliriz. E, ondan sonra, e, biberiye, taze kekik gibi, e, otlardan da aromalandırmak, e, aşamasında faydalanabiliriz. Etimizi mühürleyeceğiz. Mühürlerken de tereyağı banyosu yaptıracağız. Tereyağı banyosunun ne olduğunu da size, e, tava başındayken anlatacağım. E, tereyağı banyosu yaparken de yine sebzelerden aromalandıracağız. İçerisine arpacık soğan, sarımsak ve mantar koyarak bu işlemi tamamlayacağız. Daha sonra sizlere servis yapacağım. Hemen başlıyorum. Şöyle zeytinyağını etimizin üzerine döküyorum.
Tabiri caizse biraz masaj yapacağız etimize. Şöyle elimle yayarak, biraz ezerek etimizi dövmüyoruz sert cisimlerle. Bu da yanlış bir e, çalışma sistemi bu arada. Şöyle zeytinyağıyla masaj yaparak etimizi ıslatıyorum. İsterseniz bir gece önceden, ben daha önceden beklettiğim için şimdi hemen ocağa alacağım. Bir gece önceden bunu zeytinyağına yatırıp çok güzel bir şekilde bekletirseniz bir gün sonra çok daha lezzetli bir ete sahip olursunuz. Yine yağ mühürlemeye götürürken yağını süzüp öyle tavaya koyacağız. Tavaya da yağ koymuyoruz. Bu da çok önemli bir detay. Neden koymuyoruz? Tavaya yağ koyarsanız bu et kızartma olur. Tava e, yağsız ise eti ıslatırsak bu da mühürleme olur. Bu da çok önemli. E, şöyle hafif aromalandırmak için karabiber sürüyorum. Karabiberin içerisindeki piperin proteinin e, eti yumuşatmakta çok büyük ciddi e, etkileri olduğu söyleniyor. Biz de bunu uyguluyoruz. Kesinlikle tuz koymuyoruz. Tuzdaki iyotlar da eti, etin içerisindeki sinirlerin kasılmasını sağlıyor. Bu da etin sertleşmesine sebep oluyor. Şöyle etimizi gördüğünüz gibi sadece ıslak bir et. Önceden ısıttığım tavaya koyuyorum. Etimizi mühürleyeceğiz. Ee, sert cisimlerle karıştırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çevirmemeye. Gerekirse elimizi kullanalım. Ee, elimiz yanar derseniz ahşap e, bir maşayla bunu sağlayabiliriz. Ya da silikon uçlu maşalarla. Yok ben e, eti delmemeye dikkat ederim derseniz demir uçlu maşayla da bu işlemi tamamlayabiliriz. Şöyle bir yüzünü ben hemen elimle çeviriyorum. Etin suyunu içine tamamen hapsetmemiz gerekiyor. Şu yumuşaklığı koruması gerekiyor. Bu buradaki etin kendi yağı bu arada. Dediğim gibi ıslatmadığımız bir tavayı sadece ete masaj yaptığımız yağ ile birlikte tavaya alıyoruz. Şöyle e, delmeyeceğimiz şöyle etrafı kıvrımlı bir metal maşada kullanabiliriz ama yine elinizle böyle yardım etmeniz gerekiyor. E, bu tarafını da mühürledik. Şimdi kırmızı kalan diğer taraflarını tamamen kahverengi katmanla katlamak için ete yardımcı oluyorum. Bu içine suyunu hapsetmek için yapmamız gereken en önemli olaylardan biri.
Mühürlemek demek etin suyunu içerisine hapsetmek demek. Ee, çoğu insan eti kestikten sonra tabağa akan kırmızı suyun kan olduğunu iddia eder. Ancak kan damarda olur arkadaşlar. Ee, etin içerisindeki kırmızı su, e, yani etin rengini aldığı miyoglobin ve hemoglobinden e, gelir. O yüzden onu böyle ekmek banarak yemenizde fayda var. Şöyle şu tarafını yine. Birazdan tereyağı banyosu yaptıracağız etimize. Tereyağı banyosu yaptırırken de içerisine iki tane arpacık soğan, birkaç diş kendi kabuğuyla birlikte sarımsak ve birkaç parça da mantar ekleyeceğim. Bunları hem servisinde kullanacağız hem de bu sebzelerin etimize biraz da aroma vermesini sağlayacağız. E, tereyağı banyosu yaparken kullanacağımız sebzeleri şimdi e, şöyle arpacık soğanı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Gelişi güzel tavanın içerisine atacağız bunları. Aromasını versin diye. Bir tane daha kullanalım. Etimiz bir yandan mühürleniyor. Bütün kenarlarını da kahverengi katmanıyla e, kapladık. Ben elimi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşaklığını koruyor et. E, ve ben parmağımı tuttuğum zaman şu anda suyu içerisinde kaynıyor. Bunu hissedebiliyorum. E, siz de böyle yaparsanız çok daha sağlıklı olur. Mantar yıkanır mı? Mantar yıkanmaz. Ancak bunu tereyağı banyosunda kullanacağım için e, ve suyunu salmamasını sağlayacak yağın sıcaklığı. O yüzden e, bu aşamada mantarı yıkayabilirim. Siz evde nemli bezle de silebilirsiniz. Onu da böyle sadece ikiye bölüyorum. Sarımsağı da şöyle kabuğuyla birlikte gelişi güzel parçaladım. Doğrudan tavanın içerisine ekleyeceğim. Kabuğu sarımsağın aromasını sıcağın etkisiyle havaya e, buharlaşmasını engelleyecek. Şöyle sebzeleri antrikotun yanına koyuyorum. Şimdi buna tereyağı banyosu yaptıracağız.
Bunun için de şöyle büyükçe bir parça tereyağını ekliyorum. Tereyağını yine hızlıca erimesini sağlayacağım. Çünkü asla siyahlaşmaması lazım. Doğru teknikle yaparsak ancak tereyağı banyosu yapabiliriz bu et. Şöyle hızlıca eritiyorum, köpürmesini sağlayacağım. Bir yandan kaşıkla alıp etimizin üzerine sürekli olarak bu yağı aktaracağız. Bu da banyo yapmış anlamına gelecek. Şöyle hemen bir örnek göstereyim. Şöyle sürekli alıp sıcak yağ etin üzerine alıp pişme işlemini tamamlatacağız. Şöyle küçük parçalara ayırıyorum. Şu sebzeleri de şöyle arka tarafa koyuyorum. Sebzelerden gelip yağımız sürekli ete değerse aromasını da ete iletmiş olacak. Tereyağının iyice erimesini sağlıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi evinizde antrikot yapmak bu kadar kolay. Herkes bu e, tür yemekleri yemek için kilometrelerce uzaklara, steakhouse'lara gidiyorlar. Buna gerek yok. Şu karantina günlerinde en azından. Tereyağımız iyice eridi ve yanmadı gördüğünüz gibi hızlıca erittiğimiz için. Şöyle sebzeleri kenarlarına. Şimdi buradan sürekli olarak şöyle bu yağı etimize iletiyorum. Biraz daha ısıtıyorum. Çünkü her yağ kaldırıp etin üzerine döktüğümüz zaman maalesef yağımız ısı kaybına uğruyor. Siz de takdir edersiniz. Biraz daha ısıtıyorum. Daha sonra tereyağı banyosuna devam edeceğiz. Şöyle sebzeler de aromasını iyice e, iletecekler. Gördüğünüz gibi yağımız iyice kızdı. Şimdi böyle kaşıkla e, sürekli olarak etin üzerine ekliyorum. Şu sebzeleri de sürekli bir yandan karıştırarak ete aromasını vermesini ısının etkisiyle sağlamış olacağız. Yağımızı biraz daha ısıtıyoruz. Gördüğünüz gibi yağımızı doğru teknikle erittiğimiz için hiç yanmadı, hala sarılığını koruyor. Ve ne kadar burada kaynarsa kaynasın bu yağ asla siyahlaşmayacak. Çünkü doğru bir teknikle erittik yağımızı. Sürekli böyle tereyağı banyosu yapmaya sebzelerle birlikte devam ediyoruz. Ben bu aşamada şöyle dereotu yağın içerisine koyuyorum. Burada biraz sıçrayabilir, dikkat edin. Taze otu koyarsanız çatırdıyordur mutlaka. Yine etin üzerine koymamak şartıyla tereyağını aromalandırmak için biraz karabiber döküyorum.
Tuzu yine yağın içerisine döküyorum. Kekiği de yağın içerisine döküyorum. Çok az da pul biber, e, yine yağımızın içine koyduk. Burada ne yaptık? E, yağımızı aromalandırdık. Bu yağla birlikte de sürekli tereyağı banyosu yaptıracağız ve bütün baharat aromalarını yine sebzelerde olduğu gibi etin içerisine eklemiş olacağız. Böyle baharatlarla birlikte de etimizi yine tereyağı banyosuna alıyoruz. Şöyle ben hemen elimle bir çeviriyorum. Gördüğünüz gibi güzelce de kızarıyor. Bu aromalı tereyağıyla, e, yaptığınız tereyağı banyosu çok daha lezzetli bir et yaratmış olacak. Mutlaka böyle denemenizde fayda var. Bir başka et programında da ülkemizdeki hayvanların özelliklerinden ve biz onları nasıl tüketmemiz gerektiğinden de mutlaka bahsedeceğim. Pişmiş etler için kahverengi levha kullanıyorum. E, HACCP kuralları gereğince bunlar önemli detaylar. Şöyle etimizi yağın içerisinden alıyorum. Keskin bir bıçak gerekli bu konuda. Keskin bıçak olmazsa eti her kestiğinizde ezersiniz ve suyunun kaçmasını, e, sağlarsınız. Ve keskin bir bıçakla etimizi gördüğünüz gibi dilimliyorum. Etin suyunu içerisine hapsettik. Burada da şöyle görmenizi sağlayacağım. Gördüğünüz gibi etimizin suyu içerisinde. Şimdi bu eti hemen şöyle sadece birkaç saniye olmak kaydıyla yağın içerisine koyuyorum. Şöyle bir tereyağı aroması almasını sağlıyorum. Hemen yine çeviriyorum elimle. Şimdi artık servis yapacağım sizin için bu muhteşem eti. Önce böyle sebzelerle küçük bir yatak oluşturacağım. Mantarımız, arpacık soğanlar, şöyle sarımsaktan alıyorum. Sarımsağın içinden aldım bu arada. Şuradan da bir parça ekleyelim. Yine şu soğanları da ekleyeceğim. Şimdi, e, bu sebzelerin üzerine Etimizi güzelce bırakıyorum. Şöyle. Bu da yaklaşık üç yüz gram, üç yüz elli gram kadar bir antrikot parçasından elde ettiğimiz, e, muhteşem bir yemek tabağı oldu. Sebzeler altında. Şöyle kabuğuyla olan sarımsağı da üzerine bırakıyorum. Biraz da tabağı yine aynı aromalı tereyağıyla kirletelim. Bunun sunumu için de yine içerisine de aroma versin diye kullandığımız bir dal dereotunu şöyle ekleyeceğim. Kekikle aromalandırmak isterseniz kekiği de üzerine atabilirsiniz.